Yemek yiyeceğiz abi?
Başlık da konuya uygun baksana. Bir gün herkes ünlü olacak.
Allah.
Az
Tukan abi.
Aa bir gün...
önceki mevzuyla bağlantısı var aslında.
Efendim Grebçim.
Ne zaman hayvan gibi yemek yiyecektik ya, ne zaman <laughs> yiyeceğiz?
O ne demek ya?
Karnım acıktı da aklıma geldi.
Ha sen tavusla kapışmayı mı diyorsun?
<laughs> Evet.
Ya yeriz oğlum ne ya, yani yenmeyecek bir şey değil. Şey tavus bize yazdı zaten. Ben her türlü gelirim, her türlü kapışırız dedi Tuna. Ben de tamam dedim ama işte programın şeyine bakmam lazım. Onun da müsaitli olması lazım. Yapacağız onu.
İki haftadır yemek yemiyorum ben ha.
Ya sen ona mı hazırlanıyorsun?
Başladım. Ha, Kasım, Kasım.
Da mideni küçük mideni küçültüyorsun oğlum.
Yok, acıkıyorum.
E ya öyle o miden tıkanırsın. Senin bol bol yemek yemen lazım. <laughs>
O zaman ben yemek söyleyeyim.
Sen bir yardır. Açıyorum videoyu.
Didim'de yüzüyorum. Üç tane
Evet Burçay'ın dediği gibi bir gün herkesin ne olacak kısmı ki Benekli Ayhan şey diyor ya kendine, geçen gün introsunda da gördük. Yani ya ben bile ünlü oldum amına koyayım falan diyor adam.
çocuk. Bir hanım bir, birini emziriyor. Birini ben altını değiştiriyorum. yedi yüz kişi sırada. Böyle bekliyorlar. Fotoğraf sırası. Dünyanın en yıldızı kim? Kim? Johnny, Johnny Walker mı? Kim lan? Brad Pitt bana benziyor yani. Brad Pitt'i görsem orospu çocuğuyum. Resim çekinirsem, video çekinirsem. Ailesi karı kızı varsa önümü şöyle dönerim. Brad Pitt gidiyor değil mi? Böyle gidiyor. Yanında karısı çocuğu var. Aynı kaldığımda yürümem. Yolumu değiştiririm kardeş. Ayıp olur, karısı kızı var derim. Bizimki, bizim ayılar, bizim ayılar.
<laughs> Bir yandan da siliyor.
Ne olmuş kardeş diyor. Ne olmuş? Anayın ama olmuş. Ne olmuş?
Bu elemanı bana benzetip duruyorlar.
Sana mı benzetiyorlar?
A- Benziyor da ayar oluyorum ya.
Benziyor lan.
Bir şey de diyemiyorum.
<laughs>
<laughs>
Ay ulan ya. Bundan bundan sonra sana Burçay Ayhan diyeceğim.
Adam dürüst adam ama.
Yani
Benekli Burçay.
Be, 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 Benekli Burç.
deme, Ayhan deme. Benekli Burçay de bari de Ayhan
Benekli
Benekli Burçay.
isminden nefret
Evet.
Burçay.
ederim.
<laughs>
<laughs>
Benekli Ayhan. Dur bir kulaklığı değiştireyim.
on ay, on bir ay her gün araba yıkıyorum. Artık aynı fırça, aynı beter. İnsan bıkıyor. Zor. Kollarımı ağrıdı şu an bıraktım. Yolda dinleniyorum. Diyorlar ki sen niye zayıfsın? E tabi zayıfsın kardeş. Her gün araba yıkıyorum. Köpürtmüyorum, deterjan da yok. Arabayı yıkıyorum, hemen yağmur yağıyor. Çamura bak la. Aa geldi gene biri. Hoppa.
Abi ne yaptın?
İyi gel kardeşim.
Kolay gelsin.
Ha, geldi biri daha diyor.
Şimdi sabahın dokuzu.
<laughs>
Bir de ara sokak. Bir tane insan geçiyor mu bak. Allah'ını seversen. Demek ki herkes tanıyor. Ben anlamadım ya.
Seni tanımayan ölsün ya.
Gel selfie yapak.
Yapalım abi.
Arabayı kilitliyorum, ıssız yerdeyim. Sanayide gene böyle. Sanayide, gazino, barda, pavyonda beni rahatsız etmeyin Allah'ın kitabı severseniz ya. Daha dün beş kiloluk Ferrari çektim. İki tane postacı, dört kişi gelmiş. Abi şuna diyor, Karabük'ten birine selam gönderir misin diyor. La oğlum Ferrari çekiyorum la. Ferrari. yirmi trilyon. Adam gelmiş abi diyor Karabük'ten canlı yayını konuşur musun diyor. Aşk yakışma diyor. En son durdum. La kardeş sen deli misin dedim ya. Abim, babam, annem biz bir ortak bir araba aldık. Hanım yoktu, çocuk yoktu. Plakam mesela bir buçuk iki milyara, en baba iki buçuk kiraya verip aldığım parayı, kirayı bir günde yiyen adamdım. yirmi dokuz gün aç geziyorduk. Hafta sonları maça gidiyorduk.
<laughs> Ya nasıl bir kafa bu ya?
Hafta içi de nerede alkol var? Seymenler'de. Nerede alkol var? Müye köyünde. Dikmen, Ankara, Keçiören. Yani alkolün peşinde geziyorduk. Arkadaş çevremiz böyleydi. Paramız genelde olmuyordu. Onun sırasında pavyona gidiyorduk. Hiç namaz kılan oruç tutan diyen olmadı bugüne kadar. Arabada uyuyorduk. Güneş doğuyordu. Dünden kalan bira içmeye devam ediyorduk. Arabayla gezmek ve alkol ekseninde döndü hayatım. otuz altı sene böyle geçti. Ben de elimle yıkıyorum. Aman ha korum. Bitti. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Adam saf doğallık ya.
Şoförlük zor iş. Beşte kalkıyorsun altıda, saat dokuzda onda işin bitiyor. Akşama kadar boşsun. Gündüzleri sanayiye gidiyorsun genelde. E, Kızılay'da Ulus'ta geziyorum. Akşam iki araba sürüyorsun. Cuma pazar izinlisin. Böyle geçiyor bizim işimiz. Sen ne yaptın? He, sen ne yaptın? Ne bekliyorsun? İş prensiplerim var. Hafta içi hayatta içmem. Çünkü kalkması zor oluyor. Alarmı bile duyamıyor. otuz yıllık ehliyetim var. yirmi beş yıllık ehliyetim emniyette durdu. Niye? Hep bu işlerden. <laughs> Uykusuzluk, alkollü, dikkatsizlik ve telefon. Bir de aşırı hız. Artı tecrübe.
Bak işte bunlar gülünecek şeyler değil kardeşim. Şimdi bu senaryoda alkollü olarak birine çarpmış olsam böyle izlemiyorduk bunu.
Hepsinin bir derdi var. Biri diyor niye hızlı gittin? Biri diyor niye yavaş gittin? Ayağın altında yumurtam var diyor.
Abi niye gülüyorsun o zaman?
Biri diyor
Gülmüyorum yarram, neye gülüyorum ya?
Chat'te yazıyordu da okudum, hiç şey yapmadım.
Ha.
kaptan bizi mi öldüreceksin diyor. Biri diyor kapı açık kaldı. Biri diyor kapıyı aç diyor. Havalat diyor. Beni sıkıntıya sokuyor. Bakın on parmağım var. Hiç tırnak yok. Hep etler yedim. Bunu da bugün yedim. Adam işi gücü yok. Kaptan sağında araba var. Kaptan
<laughs> Çarpmadığı için komik abi.
solunda araba var. Sen yok ki ben araba sürmüyor mu kardeş? Siz yok ki ben araba sürmüyorum.
Bu şeye benzedi ya.
Siz inince ben araba sürmeyeceğim. Ben bu eve nasıl gideceğim? Ben sabah geri nasıl
R mi? Ne R yaptım ya? Oğlum o anki yorumuna gülmedim arkadaşlar ya. Allah Allah, boş yapmayın la.
Yok abi, grep grep. Chatten okudum abi, ben demedim vallahi dedi.
He tamam pardon. Oo ben fena yükseliyorum bu aralar. Her şeyi yanlış anlıyorum.
geleceğim sabah altıda? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun kardeş lan? Sen ne diyorsun?
Bak hele abi bir tane de sana bir tane söylesen benim arkadaşa.
<laughs>
Tanımadık adama sövmem. Sen tanımadığın bir insana söver misin? Adam gayrimeşru mu?
O zevk alır. Yok yok yok.
Adam gayrimeşru mu? Avukat mı? Doktor mu? Mühendis mi? Savcı mı? Hakim mi?
Hiçbiri de sanayici.
Bilemezsin. Değil mi?
Dedim ki bir tane dedim şu arkadaşa söyle dedim. Sövmem diyor.
Çay yoluna gideceğim, bebeği okula yazdıracağım, arabayı yıkayacağım, muhasebeye gideceğim. Çok işim var.
Vallahi oturuyor.
Tüm Kayseri'ye, Kayseri sporlara, Kapalı Kale'ye selam olsun kardeş.
Allah razı olsun abim, görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Ne yaptın Osman?
Sağ ol abim, sen nasılsın?
İyi ne yap?
Tadına bakayım. Etil alkol. Lanet olsun. Şimdi benim üç tane bebeğim var.
<laughs> Etil alkol diyor ya.
Bugün okula yazdırıyorum. Alacağız. Bugün anaokuluna yazdırıyorum. Düşünüyorum acaba anaokuluna göndermesem mi diyorum. iki yüz üç yüz lira para harcayacağız. Üç tane üniversite bitecek. Gelecek burada çay dağıtacak.
Aynen öyle.
yirmi sene sonra değişir mi bu düzen?
Değişmez.
Değişmez. İki üniversite mezunu, Türk Hava Yolları, uçak, yer, yer hizmetleri, üst üste hizmetleri. Bebe burada babasının yerine çay ocağına bakıyor. Adamın zoruna gidiyor. Aslında kendi işin daha güzel. Şurada bir eleman koysun, istediğin zaman işin güce bakarsın. Bankana giden, hastaneye giden, köye giden, her yere giden. Beğenmediğiniz Enes Batur dört tane film yapmış, şarkı yapmış. Dört tane Ferrari, babasına villa, anasına ev. YouTuber'lık nedir? YouTuber'lık nedir onu da bilmiyorum. Öyle bir derdim de yok, anlamam da. Ben kendi sosyal hayatını çekip internete koyuyorum YouTube'a. Amerika, Google bana para yatırıyor. Kurgudan video yapıp internete koyup da para kazananlara uyanık, şeytan, yolunda, yolunda A Ş denir. Bizim salaklar da YouTuber diyor. Yeni adı Influencer'mış. Influencer, Influencer.
Influencer.
Influencer çıktı bir de. Bir de influencer diyorlar şimdi. İstanbul'a filme çağırıyorlar. Ya bu, ya bu, ya bu hafta ya bir hafta. beş Eylül pazar günü set diyeceğiz. Sizin sahnelerinizi tek günde çekeceğiz. Şimdiden kolay gelsin. yetmiş yedi sayfa bana şey göndermiş. yetmiş bir sayfa ezber. Ha şimdi İstanbul'dan beni çağırıyorlar. Filmden falan çağırıyorlar. O zaman da gidince ne oluyor? Sanatçı mı olacağım ben şimdi? İlkokul üçten tek sanatçı mı olacak? Sanatçıya niye denir? Bir beste, bir türkü, bir müzik, bir resim, bir heykel yapana sanatçı denir. Sinema filminde oynayan sanatçı denmez bana göre. Çünkü kameralar çekiyor, alttan biri konuşuyor. Bilmiyorum da uyduruyorum şu an. O konuşuyor, biri söylüyor, o yapıyor. Kötü yerleri kesiyorlar. Kötü yiyen tiyatroda oynasın. Bak tiyatro oynayanlara sanatçı denir. Yoksa kim ezberleyecek amına koyayım? Hep mal dolu.
<laughs> Yazık kimiz birazcık amına koyayım, hep mal dolu.
Çocuğu okula yazdıracağım. Anaokulu. Anaokulu açılıyor ya.
Özel mi şey mi?
Ya la devlet okulu beş yüz lira.
beş yüz.
Keşke özel olsa boku yedik beş bin lira. Bu deli mi? Ben devlete zor gücüm yetiyor. Dün çocuğa bir suluk aldım. Suluk kaç para biliyor musun suluk?
beş lira.
elli lira.
elli lira.
Suluk. Suluk elli lira olur mu la?
Olmaz.
Ben normalde yemek yemeyi sevmiyorum. sekiz gün uyumam, dokuz gün gezerim, yedi gün yemek yemem. Millet inanmaz. Çünkü biz her boku içtik. Çocuk olunca şimdi çalışmak zorunda. Ben yemek yemesem bile akşam onlar yemek yiyecek. Düşünsene üç tane bez alıyorum. Bez on dokuz liraydı. Geçen gittim yirmi yedi olmuş. on lira birden saplamışlar. Düşün yani. Evin elektriği, suyu, gazı. iki bin on altıda ben bir kredi çektim. Aylık kazancım iki milyon yedi bin lira kredi ödüyor. dört yüz elli bin lira beş yılda bitirdim. Nasıl bitirdim? E beş yıldır elbise alma, pantolon almadım, ayakkabı almadım, yemek yemedim. Bir de virüs çıktı. iki yıldır işsizim. Servisçiydim ama gündüzleri de motosikletli kuryelik yapıyordum soğukta. Şimdi ne oldu? Ben arkadaşlarıma harcayacağım parayı aileme harcamış oldum. beş yılda düzenimi kurdum. Mustafa. Yok Mustafa. Nerede ki? La bunun hafıza doluyor ya. Kart da yetmiyor. Dahil depolama satılıyormuş ya şöyle dahil depolama. Kart değil, kart değil. Sen ne anlıyorsun? Powerbank gibi dahil depolama oluyormuş. Powerbank gibi.
Açtın mı kapanmıyor, kapandı mı açılmıyor. Abo. Ne yaptın Osman?
<laughs> Abo.
Selamünaleyküm.
Çözdü.
Şu dayıya bak bir. Bu dahili depolama oluyormuş bu power bank gibi. Power bank gibi ayrıyetten. Öyle bir şey var mı? E-mail atlayacağım, beş günüm kalmış. Telefon kapı sekiz ay oldu, sekiz ay. Görüyor musun? beş gün kaldı, adam virüs olmuş.
Selam söyle, tamam mı? Bak.
Videoyu kardeş, videoyu parasız yapmıyorum ya.
Abi hadi.
Vallahi bir lira. Yemin ediyorum bir lira.
Tamam tamam, fotoğraflı tamam.
Videoyu.
La bir lira mı video?
Dediğimi anlamıyor ki.
Tamam hadi gel arkadaş.
Asker arkadaşlara selam olsun. Anneler günü, babalar günü, sevgililer günü, gayler günü, L G B T günü hepimiz kutlu olsun. Herkese on video gönderse ben ne yapayım? Adam bıkıyor artık. Kardeş on bin lira ver, bir dükkanımızı çek gibi gidiyorum ananızı ya Sivas ya Ankara güçlü.
Adam toptan vuruyor artık ya.
Vallahi Sivaslı hala abi da.
Para istemiyoruz, ayıp olur diye beleş, hep beleş izler. Ne olacak lan bu telefonu? Kapanacak lan. Günde beş bin kişiyle resim çekiniyorum Kızılay'da Ulus'ta. Hepsi elimi sıkıyor. Maske takıyorsunuz, e beni öpüyorsun. Bizim millet salak salak.
<laughs>
Maske takıyor adam gelip beni öpüyor. E ne yaptın?
Sen ne yaptın?
İyi ben daha Sıhhiye'ye geldim, eve gideceğim işte. Senden haber bekliyorum. Tamam diyorsan şimdi eve gidip arabayı getireceğim.
Tamamım diyorum ya, tamam tamam.
Servisimi koyacağım, Şahin'imi alıp geleceğim.
Gittiğimiz yerde inecek.
Boku yedik. iki bin on yedi yılında Kayseri şampiyonluk maçında ben bir röportaj yaptım. Ben mikrofonu bir elime aldım, mikrofonu bırakmıyorum.
Ankara şampiyonluğa geliyor bugün. Ne, ne diyorsun?
Şimdi kardeş şampiyon olursak biz de bilmiyoruz. <laughs> Sen biliyor musun?
Ben ne biliyorum bak, bu şampiyonluk nasıl kutlanacak biliyor musun?
O video patladı. Sonra ben bir hafta sonra geçtik parkında ben bir ağzından bir laf daha çıktı. Adam Ankara güçlüyüm diyor. Adamda faça bile yok. Nasıl Ankara güçlü bu amına? O laf da patladı. İşte bu virüs sokağa çıkma yasağı var dediler. Dedim on yedi gün. Lan diyorum on yedi gün sokağa çıkma yasağı hesaplıyorum. Bu ay para almazsam ben battım. Satacak bir şey de kalmadı. Şahin'i satsam alan yok. yedi yıldır muayenesi yok. Sokağa çıkma yasağıyla ilgili yorum yaptım. Yasaklar geri gelecekmiş. Anasını amına koyayım gelmez. Maskeyle ilgili yorum yaptım. Sanayide boşum. Benim kardeşim var. Yakup, onunla oturuyoruz. Şiirler geliyor, beni çek diyorum falan. Benim oradan videolarımdan alıp alıp YouTube'a, Instagram ve TikTok'a koyuyormuş. Lan kendimi izliyorum. Mini Cooper'ın reklamı çıktı B M W. YouTube reklamı gördüm. Ben de B M W'yi seviyorum ya, burada benim dövmem var. Lan diyorum B M W
Ya B M W'nin logosunu niye dövme ya?
diyorum acaba beni keşfedip bana araba mı hediye edecek diyorum kendi kendime. Bebeği arıyorum. Diyorum Mini Cooper reklam vermiş diyorum. Yok abi diyor, onlar incelemeye almış falan, para yok diyor. YouTube'a koymuş doksan bin izlemiş iki günde. Araştırdım. YouTube'da para var dediler. Bebe yirmi yaşında beni kandıracak. Google Mob, Google AdSense. Amerika'dan şifre geliyormuş. Abi yapamam dediler. Lan diyorum Amerika nereye, Ankara nereye? Telefonda kontür yok. Ama uğraştım, para kazanmam açıldı. Gittim vergi dairesine abone oldum. Fatura kestim. Sonra üç yüz lira, altı yüz lira öyle başladık. Mahsun beni aradı, sordu, işte yazıştık. YouTube'la ilgili yardımcı olayım sana dedi bana. Ben de şu soruyu sordum. Sen dedim niye az reklam koyuyorsun? Ben Mahsun'un videolarını izledim. Ananı sikeyim bir reklam çıkıyor. Bir de sonundaki reklam. Ben ne yapıyorum? kırk beş dakikalık videoya yirmi üç reklam. Millet bana kızıyordu. Dünyada en çok reklam koyan tek insan. Adamlar diyordu baba gene basmışsın vermişsin ayarı diyordu. Oğlum beni izleyip ne yapacaksınız ya? Reklamları izleyin kardeş diyordum. Niye abi diyorlardı. Lan salak mısınız oğlum, ben bu işi para için yapıyorum. Para para. Ben salak
<laughs> Ya do- çok dobra ya.
mıyım?
Ben salak mıyım? Akşamaca, akşamaca bağırayım, küfür edeyim, akşamaca kaynatayım, milleti güldüreyim diye. Ben salak mıyım? Herkese bu dert oldu. Ben üç ay öncesine kadar kredisini ödeyemeyen bir insan, evine icra gelen, arabasını, motosikletini satan, kimseden bir lira borç istemeyen, sadece ailesinin desteğiyle, babasının emekli maaşıyla yaşayan insan, gündüzleri motosikletli kuryelik, sabah ve akşamları servis süren, devamlı eksiden giren insan, şu an benim aldığım beş altı milyon millete dert olmuş. Herkes abi kaç para aldın? Tır mı otobüs mü aldın? Şöyle dert olmuş.
Abi çatı yanması <laughs> kapa bir yazdılar. Kardeşim biz bir aile değil miyiz ya? Ben ne? Ben normal yayınımı yapıyorum. Siz beni izliyorsunuz. Ben dört sene önce de yayın yapıyordum. Kimse izlemiyordu. Karar sizin. <laughs> Aynen abi. <laughs> Nasıl lan B B yazılır. Adi herifler.
Bana soruyor herkes. Abi diyor değişen var mı diyor. doksan üç model. otuz yaşında araba alıyordum, değişen var mı diyor. Şahin la bu. Arabanın her yeri çürük. Değişmeyenlere var mı diyor. Gel. Şu bile yeni aldım şunu bak. Benzin kapağı bile yeni. Değişmeyen yeri yok. Bence de yok. Gaz yok, benzin yok, akü de yok.
<laughs>
Hırsız bunu çalsa küfür eder. Koltuk gidiyor mu geliyor mu? Gitmiyor.
Oğlum ben bu, bu görüntüyü hatırlıyorum bir yerden ya. Bu bir yerde kendi videosunda mı izlemiştik? Arabasını tan...
E, benim evde izlemiştik ya, arabayı tanıtıyordu.
He, arabasını tanıtıyordu değil mi?
Ananı sikeyim.
Aha.
Burada dolu. Hep sandalye, mangal, çadır.
Karınca Çitin videolarına hep yorum yaptım abi yayın aç diye. Açtık işte, dinledik seni.
Tamam tek çek bizi bebeğine.
<laughs> Bebeğine.
Abi bir tek çekinebilir miyiz?
Hadi geç kalıyorum. Ana oğlum on ikide okul başlıyor. on üç dakika var. Ben hemen geleyim. İşte burada benim mekan. Benim en çok izlenen ve en çok tutulan videolarım sanayi. Sanayide tavuk sucuğu ve patates.
Adam Ankara güçlüyüm diyor. Adamda faça bile yok. Bu nasıl Ankara güçlü? Bu onun ilk çıktığı videolardan bu çocuk.
Servisin lastik patlaması ve servisin bozulması. Üç, burada benim mekanımda, benim evde etil alkol. Abi diyorlar etil alkol çekmiyor birkaç aydır diyorlar. Şimdi size sürprizim var arkadaşlar, etil alkol videosu çekeceğim. Bu hafta sonu belki. Biralarım. Şurada boğma rakı. Bunlar da etil alkol. Aslında sen de olsan iyi olurdu. Bana biri bunları koyacak.
Ne yapıyor oğlum bu?
Ne bileyim oğlum ne yapıyor şu anlamadım. Niye etil alkol çıkartıyor ya? <clears throat>
Bak numaralı. otuz beş, otuz falan gördün mü? Bu özel karışım. Bunların hepsinden koyacağım. Bunlar vodka, cin, rakı bak. R, rakı. Bunlar hep karışım. Bunları koyacağız. Topu atacağız. Top kaçta durdu? otuzda. Ben bunu içeceğim, tahmin edeceğim. Arkam dönük ya. Sen koydun bunları kaldırdık. Ben bunu tahmin edeceğim. beş yüz bin izlenir.
<laughs> beş yüz bin izlenir diyor bir de ya.
Bunlar gay biraz zaten. Kırmızı bok bir tane kalmış. Kırmızı bokları bitirdiğim için gay biraları durmuş, kırmızı bok içmişim gördün mü? Hepsi yetişmiyor işte. Yok arabaya yıkadın, yok muhasebeye gittin yetişmiyor gördün mü zamanı? Onlar çocuğu alır, biz hemen çay yoluna gideceğiz.
Adam linç yiyebilmek için gerekli olan her şeyi yapmış abi videoda. <laughs> Bak her şeyi yapmış ama eksik hiçbir şey yok.
Linç yese de umurunda değil ki.
Ya işte onu söylüyorum yani hani umurunda duruyor mu sence? <laughs> Hiç umurunda değil zaten.
Kaptan Price.
Çay orada da içeriz ya, çay da içmiyorum.
beş yüz bin izlenme diyor ya.
Bu da benim doktor şeyim arkadaşlar, on iki sene doktorluk yaptım biliyorsunuz. Herkesin evine gidiyorum ben pırıl pırıl.
<laughs>
Toz yok. Benim evde her yer yiyecek falan. Niye? Üç tane bebek var. Her şeyi yemek yiyor buraya, şekeri buraya sürüyor, çayı buraya döküyor, kolayı oraya döküyor. Ben de hani bıktım yani vallahi. Ta duvarın buraya kazımıştı bak. İkra var ikra. O tam ben. Eve benim annem, babam, kardeşlerim gelince küsüyor odaya sevmiyor. Ben de öyleyim. Ben hiç misafir sevmiyorum, insanı hiç sevmiyorum. Aynı ben gibi. İnsanları sevmiyor, konuşmuyor. Bir de her şeyi kırıyor. Buralara çıkıyor. Ta buraya çıkıyor, üçüncü kata. Şuralara çıkıyor, kırıyor. Bunu açıyor, buralara çıkıyor. Aynı ben. Bu da benim doktor şeyim. İş kıyafetim bu da benim. Servisi bundan sürüyorum. Ben çocuklarımın ismini koydum biliyorum. C H P iktidarda olursa solcu ismi, A K P iktidarda olursa Alya ismi. Eylem solcu ismi, Alya Kur'an'da geçiyor. Ebrar Kur'an'da geçiyor. Serra o da Kur'an'da geçiyor belki. Ebrar, Ebrar, Abo.
Belki diyor, üşenmiş araştırma.
Tamam tamam araba sürüyor gel.
Oğlum bu ne bu?
Ben de o kafa yaptım ya oğlum.
Belki diyor ya.
Bu nasıl bir şey?
Kur'an'da belki geçiyordur.
Hadi araba sürecek. Çocuklarım büyüyünce isimlerini beğenmez. İki isim koyayım ki tedbirimi alayım diye koydum. Ben orada ironi yapıyorum. Benim çocuklar büyüyecek. Üniversite mezunu olacak. C H P tabii A K P iktidarda olacak. Benimki isimden dolayı iş bulacakmış. Kolay mı? Benim çocuklar okuyup da devlet dersine çekilecek gene olmaz. Olmaz. Benim sülalemde çalışan, devlet dersine çalışan yok. Çünkü biz Bektaş Alevisiyiz. İnsanlıktan, haktan, hukuktan yanayız. Ben haram, rüşvet, adam kayırma, torpil. Biz bunları bilmem. Sevmem de anlamam da. Alevilik inancında böyledir. Bizim inancımız da budur. Yani hak, hukuk. Aslında aynıyız da. Sadece bizi parti olarak bölmüşler. İlk günden geç kaldık, boku yedik. otuz tane çocuğu götür, gel bir de gel bunları götür. Herkes arabayla gelmiş. Bu ne kalabalık lan.
Aha.
Allah bağışlasın lan, ne güzel çocukları.
Ne diyor? Yok. Ya gel. Eylem Alya diyormuş. Şunu tak boynuna bir. Bir saat. Aa Doruk girdi mi Doruk? Şeyin annesi adı neydi? Doruk'u çağırmış mı? Bizim isim okundu mu? Eylem Ali dedim hangisi?
Çocuk kaldı lan arkada.
<laughs> Çocuk kaldı çocuk.
Ya mı ismin?
Çocuk gidiyor bir yere.
Hadi oraya git. Hadi git kızım. Eylem şora şora. İsmin okunmuş. Yasak mı veriyorlar?
<laughs>
Okula gel ilk günün kızım. Nasıl bir duygu? Üzgün müsün? Ablan gitti. Kavga edecek kimse kalmadı. Kavga edecek mi daha? Özledin mi Eylem'i? Eylem orada bay bay yap. Öz, özlüyor mu? Her gün kavga ediyordunuz. Ah kurtuldum. Erkekler ağladı. Annesiz gitmem diyor erkekler de kızlar hemen gidiyor. Eylem'in gözü açık maşallah. Vallahi iki tane erkek ağladı. İşte çocuğun biri ağlarsa hepsi ağlar, anladın mı? İşte öyle zaten millet hani önce aile sonra okul sonra çevre çocuğu etkiliyor, anladın mı dediğimi? Alkol, sigara, gezme, faça, dövme hep çevre, hep çevre. Hadi gel. Zil çalacak, okulda alacak, tamam mı?
Alp'cim hoş geldin.
Vallahi adını unuttum. Geçen biz amigolarla gittik oraya. Tanıdık yer de var aslında, içeni tutmadıysanız. Sen sazmaz da gelecek dedin.
Ne anlatıyor abi tam olarak? Random giriyor kardeşim.
Tamam belki gene görüşürüz hadi. Tamam hadi. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ankara İncek, Tulumtaş'tayız. İncek'in sonu. Arkadaşlar herkes benim Şahin'i soruyor. Abi değişen var mı, değişen var mı? İşte göreceğiz, değişen var mı anlayacağız. Dünyada tek kompitese girip değişmeyen parça var mı diye kontrol edecek tek araba. Hep değişene bakın, bir değişmeyene bakın ya. Bir kişiye dört video bir resim çekiyorum. Bıktırıyor artık. Kendi sayfalarım var benim kırk tane, hepsini tanıyorum bebelerin. Hiçbirine cevap vermiyorum. Hepsi küsmüş. Bakacağım.
Başladım ya.
Tamam oğlum, belki inanmam sana ne ya? Ankara'da kovulmadığım okul, devlet dairesi, fabrika kalmadı. Peki tornavida var mı? Şase düzgün.
Şase düzgün.
Ora normal değil mi?
Normal. Oradan geçer.
Ayhan abi bizi ünlü yap abi.
Tamam koçum yapalım. <laughs> Ne şeyin ne, dalın ne?
Abi biz TikTokçu olmak istiyoruz, para kırmak istiyoruz.
TikTokçu mu? Günlük bir, günlük bir, bir buçuk milyar para yatar.
TikTok. Tamam abi.
Para seni bozar mı?
Mükremini görmüyor ama herkes oynuyor ya. Biz oynamadan kazanmak istiyoruz ya.
Oynamadan kazanmak istiyorsun. İnsanların bana sorduğu tek soru şu. Abi ünlü olmak nasıl bir duygu, nasıl ünlü oldun? Hemen söylüyorum.
Telefonun var mı? Var. Kamerası var mı? Var. YouTube'un var mı? O da var. Instagram'ın var mı? Var. TikTok'un var mı? Var. Paran var mı? on lira. O da var. Evimiz yanında bakkal var mı? O da var. Evin var mı? Var. Bakkala gidiyorsun. İki müşteri kola alıyorsun. Evine gidiyorsun. O kolayı götüne sokuyorsun. Bunu video çekiyorsun. TikTok,
<laughs> Ya yok artık amına koyayım. Ya yok böyle bir şey.
Oo, çok doğru lan.
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Allah'ım yarabbim. <laughs> Siktir git. Of.
TikTok, Instagram, YouTube'a yüklüyorsun. Ünlü olmazsan orospu çocuğuyum. Yok abi tamam diyor. Tamam abi diyor. Tight giyer misin?
Hayır yok abi.
Oynar mısın?
Biz gay miyiz abi?
Gelinlik giyer misin? O zaman nasıl ünlü olacaksın?
Yok abi. Ne yapalım Ayhan abi? Sen nasıl ünlü oldun Ayhan abi?
Dalın ne peki? Dalın ne? Ben nasıl ünlü oldum?
Sen nasıl Ayhan?
Sen nasıl oldun diyor. Ben bir şey yapmadım ki. Ben bağırarak konuşurum. Çok konuşurum. İnsanların duymadığı lafları ve küfürleri konuşuyorum. O da benim babamın lafları. Babam da ebemden duymuş. Babamın annesi Bıdık. Ankara ve Sivas şivesi karışıyor. Maça gidiyorum, maçı çekiyorum.
Bıdık.
Mangala gidiyorum, mangalı çekiyorum. Etil alkol içiyorum, çekiyorum. Viski, absint.
<laughs> Abi ciddi ciddi dinliyordum, harbiden bir taktik vereceğim sandım ya.
Tatile gittim, tatilimi çektim.
Verecek sandım.
Bara gittim, barı çekiyorum. Pavyonu çekiyorum, işte bu. Kamerayı açıyorum. Döndürüyorum. Ne özelliğim var konuş diyorum. Adam anlat diyorum. Adam evden çıkmamış. Adam evden çıkmamış. Ne anlatacak? Ne anlatacak? Okula gitmiş sadece düz gitmiş. İşe gitmiş düz gitmiş. Üç sene askerlik yaptım. Bin tane meslek değişti. Yüz bin kere Ankara maçına gittim. Başıma bir olay geldi. Ben buraya bir milyon kez geldim. Burada yattım uyudum. E düşün. Evden çıkmamış adam anlatacak bir şey yok. Demek ki kolay değilmiş.
Ayhan abimizin aracını ekspertiz yaptık. Tavan hariç de komple boyalıdır. Aracın alt tabanında çürüklerimiz mevcut. Şase kollarında çürüklerimiz mevcuttur. Egzoz bölgesinde çürüklerimiz mevcuttur. Motor şanzıman bölgesinde yağ kaçaklarımız mevcut. Baskı balatası zayıf. Frenlerimiz ve amortisörlerimizde sıkıntılarımız mevcut. Herkesin anlayacağı dilden konuşursak aracın puanlaması yüz üzerinden on.
Fulleyebilim mi? Bir daha bulamayız. Yarın beş olur. Hayır daha demin baktım dört altı yüz Ankara'da. Adam beş sıfır dokuz yazmış. Plakayı yaz da bir fatura bana lazım la. Eve gideceğim, işe gideceğim, servis yapıda. Motorunu koyacağım arabayı. Hep cepten yakıyoruz. O istasyona gidiyorum, beş sayfa çıkıyor. Teste gidiyorum, dokuz sayfa çıktı. Farlar az ışıtıyor. Sinyaller zaten hiç belli olmuyor. Arkası top zaten eli kulağında. Artlar çürümüş. Artları çürüdüyse frenler tutmuyor. Hortumlarda zedelenme var. Araba muayeneden geçerse satmayacağım. Geçmezse satacağım.
Ha bir de iki bölümlük yapmışlar. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Benim belgeselimi çeken Ümit ve arkadaşlar, beni seven herkese Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin inşallah. Allah'a emanet olun.
Adam yazarken bile bağırmış tabii, dümdüz caps lock'la girmiş. Ya enteresan bir adam ya. <clears throat> Baksana insanlar şey peşinde yani, hani gülme peşinde. Bakıyorum hani böyle yorumlara bakıyorum. Ne kafasıyla izliyorlar? İşte o söylediği yorumlara takılanlar var mı falan.
Bu arada konuştuklarını başkası konuşsa linçlerler ha. Bu adamı linçleyemiyorlar.
Ya ama aman amına koyarlar lan, deli misin?
<laughs>
Adam bira içiyor, gay birası falan diyor. Oradan ona gidiyor. Oradan oradan ona laf sokuyor. Adam çocukların ismi kısmına baksana abi. İktidarı o geçerse ismini bu koydum diyor. Diğeri olursa bu olsun diyor falan. Böyle bir kafa var mı ya? Ha, yorumlar okumuyor. Ben böyle kendim baktım hani böyle bir şey yakalarım diye. Herkes taşşanlı, herkes helal olsun abi, düz adamsın abi, samimi adamsın abi diye yardırmış.
Adamın yorumları okumaya vakti yok ki. Çalışıyor, servis çekiyor, gidiyor. Kurye yapıyor.
O hayır, şeyin trailer kısmında bir yorumu vardı ya ikinci bölümde. Hani ben niye ünlü oldum amına koyayım diye sorguluyor ya. Twitch'te yayın yapsa Elraenn'i geçer. Kesin geçer bu arada. <laughs>
Ban yer bu arada ikinci günde amına koyayım.
İkinci günde banlanabilir ama kesin geçer yani. Tartışmasız. Abi harbi benekli ayağına yayın akmazmış işte. Ben de o gün banlanırım. <laughs> Sıkıntı orada, ben de o gün yok olur giderim. Son yayınımı birlikte yapalım. Ee,
Alsana bir gün yayına. Davet et. Yok mu?
alırım lan. Otomatik sansür şeyi var mı? Böyle hani bir şey olduğu zaman beş kişi aynı anda.
Abi stream yo.
Uyaracaksın canım bunu bunu söyleme.
Stream'deki ayarlarsın abi. Baktım başlıyor, bas ona amına koyayım.
<laughs> Rımpa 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 sahne gidiyor değil mi araya? Hiç oralı değiliz. Abi ne yapıyorsun abi? Uyar abi. O işte tadı olmaz. Normalde konuşabilsen bam güm konuşacaksın yani. Şimdi makara geçeceksin.
Evrilmemiz lazım babule. Bu Leyla ile Mecnun'da vardı ya mevzular.
Tamam oğlum dur. Heh. Hangisi?
Hani hani viskiye mısır falan böyle televizyonda gösteremeyecek, sansür uygulanacak şeylere bir şey yapıyorlar diye bizim de öyle şeyler bulmamız gerekiyor.
Ha.
Bir çiçek koyuyordu galiba. Garip bir çiçek koyuyorlar.
Ulan biz öyle bir dönemdeyiz ki benim attığım bir story'de arkada gö- gözüken viskilerin binlerce insan bana hesabını falan soruyor ya.
Dur bakayım bir dakika. Bir saniye durun. Heh. Evet, enteresan bir videoymuş. Komikti.